Hadi.
10 numarayı niye atıyorsunuz abi?
Diğerini atın. Saniye var. 10 numara çıkar mısın?
Hadi çık, uzatma ya.
Rica ediyor, çıksana sen de.
İyi de çocuk bir şey yapmadı.
10 numara sen deminki adamsın. Çıkar mısın odadan?
İki numara ses ver. Ay ben. Üç numara ses ver. Var mı ses? Dört numara. Ben başlatmadım. Ya
Bence sensin vampir.
Ya bir
Kimlik okumada görevimi yaptım. Açık havuzdaydım. Orada kim vardı? Emre, bir de iki numara vardı. Orada da veri yükleme görevini yaparken aşağıda ölü gördüm. Arkamda da zaten Emre de gördü, rapor etti.
Bu arada iki numara vardı derken açık havuzda üç dört kişi vardı. Sen sadece beni mi gördün kardeşim? İyi misin? Zaten açık havuzda ceset bulunmadan önce ben zaten gitmiştim. Orada onarım şeyim vardı. Bıraktım, oradan bir tane çocuk dedi ki öldür öldür hadi dedi bir tane. Sonra kız da öldürdü herhalde, vallahi bilmiyorum. Ama sesi kızdı yani, Allah bilir.
Arkadaşlar, ben görev yapıyordum, hiçbir şey göremedim.
Ben özel köylüyüm arkadaşlar. Safe olmak isteyen gelsin. Piyano görevim var. Hiç kimseyi görmedim. 10 numarayla kimlik doğruladık. Oradan çıktım. Ben açık havuza gitmedim 10 numara. Ben lobiye doğru gittim. Elektrik odasının oradan gittim. Ama 3 numara oradaydı. 3 numarayı ve safe'im. Sen zaten rapor verdin. Sen olamazsın. Geriye diğer arkadaşlar dinlemek kalıyor.
Ben hiç kimseyi görmedim. Ben bu arada elektrik odasında sadece 8 numaraya safe'im. Çünkü 8 numarayla lobideydik. Sonra ondan sonra elektrik odasına gittim. Pembe saçlı galiba 6 ile birlikteydi ve 6 numarayı kesmedi. Olsaydı zaten baş başa kalmıştılar. 8 numara 6 numarayı kesebilirdi. Ben 8 numaraya güveniyorum. Başkalarını bilmiyorum. Gerçekten onları da bilmiyorum. Ben hiçbir şey görmedim.
Ben de onun açıklamasını yapacaktım şimdi. 6 numarayla görevlerimiz hemen hemen aynı. Hani hep aynı yerlerde görev yaptık. Sonra 7 numara da işte bize eklendi. O şekilde. Havuza hiç yaklaşmadım. Benim görevlerim hep sol taraftaydı. Kimseden şüphelenmiyorum.
Bu arada ben sizce vampir olsam rapor edebilir miyim? 5 numara diyorsun.
Safe rapor zaten yasak.
Var ki.
Bence bir numara.
Safe rapor yasak.
Yasak. Ben siz oyun oynamasını bilmiyorsunuz. Arkamda biri vardı, 4 mü 5 mi hatırlamıyorum. Rapor ettim. Ben etmesem o edecekti zaten. E tamam.
Kime oyluyoruz?
Boş geçiyoruz boş. Ve boş geçin. Boş
Boş
Boş geçelim.
geçin.
geçelim o zaman.
Peki.
Böyle amacı görev.
O, 10 numara safe ol. La biri gelsin bana safe olsun.
Bence kimseyi kesmiyor. <laughs> Bir amına koyayım vampir sanacaklar beni.
Benden özel.
Ne diyorsunuz abi ya? Man görev yapıyor. Şurada bir görev var. Gidip onu yapayım. Niye böyle ağlıyor ya?
Ay çok korktum raporlayamayacağım diye. Bak bizzat gördüm, bir numara katil. Bak kesinlikle gördüm, bir numara katil. Hani kendi gözlerimle gördüm. Daha da bir şey söylemiyorum.
Tamam, uzatmaya gerek yok. Bir numaraya verelim.
Zaten ben su deposunun oradaydım o sıra. Bir kız dedi ki bu görev ne kadar zor ya dedi. Sonra ben dedim ki evet bu görev zor dedim. O sıra beraber görev yapıyorduk zaten. Benim zaten alakam yoktu cesetle herhalde. Büyük ihtimalle cesede uzaktım. Dediğim gibi o kızla birlikte 3 kişiydik görev yapıyorduk. Hatta o kız dedi ki görev zor. Ben de dedim evet görev yapıyorduk yani.
Thank you.
Net info var. Uzatmayın. Direkt geçin zaten. Açıklama bile yapmaya gerek yok.
Ben galiba bir dakika lokantadaydım. Lokantada da biri birinin arkasından koşuyordu. Ben oraya gittim belki birini öldürür de raporlayayım diye. Baktım zaten oraya koşuyordum ki geldi rapor. Tamam, bir numara diyorsunuz.
Biri birini öldürsün.
Umarım yanlış görmemişimdir ama emin olmak için birkaç kere baktım numarasına. Birdi yani.
Bir şey diyemem. Peki o su deposundaki kız kimdi?
Bence de bir numara.
Beraber.
Zaten bir numara şu an kendini savunmuyor ki. Yani bir açıklama da yapmadı.
Ben hiçbir şey duymadım bir numaradan.
Ben de. Ben zaten geç diğer tur söylemiştim.
Bir de bir önceki elde vampirde bir numara. Ya nasıl geliyor bu?
Ben diğer tur söylemiştim.
Demek ki parayla vampir satın alıyor.
Eleyelim.
Neyse, bir numaraya verin bakalım.
Ben dedim eleyelim diye onu.
Bir, bir. Ben O Azeri çocuğu.
Aha bitirdik. Kimmiş vampir? Tüm köylüler görevleri tamamladı.
Ha, görev tamamlanınca artık
Vampir kimmiş? Oymuş lan gerçek. Ezo öldürse kesin.
Ya tam da seni öldürecektim, kaçtım be. Ama çok güzel rol yaptım ya. Keşke daha da öldürseydim. <laughs> At bakıyorum. Oyunu başlatayım mı?
Başlat.
Aman başlattım gitti. Zaten küçük yok ya fazla bir tane.
It's getting
Bunlar.
Sen bana taktın, beni öldürmüyorsun. Yemin et. Bak, bak güvenliyim.
Ama duramayacağım.
Git görev yap da bari köylüler kurtulsun. Görev bitince kazanırız. Herkesin burada görevi var. Bu nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Ha?
Ne diyorsun?
Nasıl yapıyoruz diyorum. Arka yere bakın, var mı? Abo çok korkmaya başladım.
Ya tek geçsenize.
Sen niye tek gezmemizi istiyorsun? Hayırdır? Oğlum sen beni öldür, affetmem bak. Arkadaşlar ihbarı kim verdiyse nerede gördüğünü söyleyebilir mi? Ben K kefirim. Bakmam gerek numarasına. He 5 5 ile birlikteydik full. Full görev yapıyordum ben. Zaten full görevlerim bitmiş. Sadece açık havuzda 3 tane kalmış. O bitsin zaten görevlerim bitiyor. Kimden şüpheleniyorsanız ona verelim. Çoğunluk kime ona kefilim.
Biz bir numarayla görev yapıyoruz.
Bence de bir numara.
Böyle oyunu sikeyim. Arkadaşlar bana verin. Ben vampirim, tamam mı? Bana verin.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben galiba ölünün nerede olduğunu biliyorum. Mutfak mıydı, lokanta mıydı, acil tedavi o taraflarda biriydi. Ben hani şu biliyor musunuz kıyafet nasıldı? Üstünde ayıya benzer bir kıyafet vardı. Biliyor musunuz nasıl yani? Yani kahveyi bir kıyafet vardı. Onun o tarafa gittiğini gördüm. Bu arada benim görevlerim bitti. Yani bir numara diyorsanız bir numara tamam, altı numara da zaten kendisi itiraf etti altı.
Şimdi benim oyunun yarısında zaten internet bağlantım koptu. Normalde görev yapıyordum ama çok az çektiği için hani kendi internetime falan geçtim. Hani oyunla gram alakam yok. Hani çoğu şeyi kaçırdım. Çoğunluk ne derse ben ona uyarım.
Arkadaşlar ben bütün görevlerimi bitirdim. Dönüp dolaşıp diyorsunuz ya sırf ölü var mı diye arıyordum. Zaten ama bilmiyorum. Kimseden şüphelenmiyorum. Kimseyi de elemeyelim bence. Zaten az bir görev kaldı. Herkes görevlerini yapsın.
Tamam bir, bir ve altı.
Ya benim diyorum ya, benim 6 numara.
Tamam anladık altı numara. Sana bile vereceğiz. Anladık, boş konuşma.
Arkadaşlar biz görev yapıyorduk. Hiç kimseyi öldürmedik.
Ne?
Bence 10 numara.
Kanka
Ben 10 numaraya
On numara olabilir
10 numara
veriyorum.
bu arada gerçekten.
değil, bana verin.
Şöyle halkın efendisi.
Önce bana verin, sonra 10 numaraya verin.
Bu kız vallahi kim?
Ya sen direkt oyundan çıksana o zaman istemiyorsan.
Sana da oynayalım mı?
Doğru söylüyor, çık oyundan.
Sana diş geçirmek istiyorum.
Yok kanka, vampirim diyorum. Ver işte kazanın.
Senin için vampire
Tamam bir altı. Altıya verelim bir çıksın gitsin ya altı.
Tamam bu tur 6'ya verelim. Ona verelim.
6'ya verin.
Zaten geçirmez.
6.
6.
Yalancıya bak lan.
Hiçbir şey anlamadım da. Yani nerede olduğunu da bilmiyorum cesetin gerçekten.
Arkadaşlar ben arka bahçe tarafındaydım. Kim hiçbir şey görmedim. Ama kimseyi elemeyin. Rica ediyorum. Bakın son iki görevi kalmış köylülerin. Yapalım bitsin. Seri.
10 numara bilmiyorum dediğin da biraz haklı geldi. Ama arkadaşlar bence bu tur birini elemeliyiz çok mantıklı düşünerek. Çünkü her zaman boş geçersek vampirler daha çok insan öldürüyor. Köylü yani. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar o yüzden bugün gerçekten olaya yakın birisi varsa eminse emin değil de böyle biraz kararı hafif netse bize söylesin verelim. Boş geçmek olmaz.
Bence bir numara değil, onunla görev yapıyorduk.
Ben sadece 10 numarayı ölen kişinin yanında görüyordum. Bence 10 numara çünkü her defasında da söylüyordu ki boş geçelim falan. Köylüymüş gibi davranıyor ama hiç de görev yapmıyor. Onu eleyelim.
Hı.
Ben 10 numaraya veriyorum.
Ben on
Arkadaşlar 10 numaraya veriyoruz.
Arkadaşlar ben görevimi bitirdim.
böyle bir şey de var. 10 numarayı ben haritada neredeyse hiç görmedim.
Ben de görmedim bu arada haklıyım.
Ben bakın arka bahçe tarafındaydım. Söylüyorum benim bütün görevlerim bitti.
Ben
Benim bütün görevlerim kimsenin görevi bitmedi mi benim haricimde?
kimse seni görev yaparken de görmemiş.
Verin abi. Vampirler 5 ve 4. Al.
Benim görevlerim bitti.
Ona veriyoruz, ona veriyoruz, ona veriyoruz.
Sen miydin?
Ya gerizekalılar söyledim size.
5 numara. Arkadaşlar benim bir fikrim var.
Aptal oğlu aptallar.
Kim öldüyse onu öldürenin ruhunun yanında gitsin.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. 5 numara. Sen benimle gezmedin mi? Beni niye öldürmedin? O kadar inandım biliyor musun? Ses verin arkadaşlar dur. Başlatayım oyunu. Şu an çocuk yok.
Ya geri zekalı ya.
Lan.